15 Şubat 2007 Cuma. Köyümüzün geçim kaynaklarından olan halı üzerine bir çekim gerçekleştiriyoruz. Malum köyümüz yazları tütün tarlasında geçiren ömrünü kışlarda halı tezgahının başında iki ipin arasını doldurarak geçiriyor malum. Şöyle bir çekim gerçekleştirelim. Köyümüzdeki halıların yaklaşık tamamı Elsa firmasına dokunmaktadır. Şu şekilde ismini de görebileceğimiz İzmir'den gelen firmanın köydeki önderi, köydeki lideri, temsilciliğini Sabri dayımız yapmaktadır. Şimdi halı dokurken kurallarımızı kısaca bir tanıyalım. Buna örnek deriz. Halının örneğidir. Oradaki desenleri şu gördüğümüz iplere aktararak böyle güzel bir halı meydana getiriliyor. Tabii ben pek dokumadığımdan bazılarını bilmiyorum, o yüzden sizlere soracağım. Bu gördüğümüz sıradan bir halı bıçağı. Buna kirkit diyoruz. Bununla şu şekilde araları dolduruyoruz. Burada makas dediğimiz ince halılar bundan kesilir. Şu şekilde şöyle kesiyoruz. Bu da halıların, halıcının vazgeçilmezi. Radyo genelde Seşkula ya da sembol dinlenir. Bu kadın benim annem. Bu da bacım. Anne, bunun adı neydi?
Güzü.
Güzü. Bunun adı Güzü'ymüş, ablam söyledi. Bu neydi?
Gagı.
Gagı. Yani bu iplere biz çözgülük ne diyorduk? İl mi diyorduk? Ne diyorduk?
Çözgülük.
Bunlar çözgülükmüş her biri. Şu gördüklerimizin her biri ip. Bildiğimiz ip. Aralarına işlenilen. Aha, burada kırmızı bir şey var. Acaba ne? Bu ne sayın seyirciler? Bu ne? İşte bu da ne?
Metle.
He, metle. Aralara geçiyoruz. Şunlar da halının kırpıntıları. Arada kestiklerimiz. Halının şu kesilen parçaları daha sonra değişik amaçlarla yastık, yorgan ve benzerlerinin içinde kullanılıyor. Bu da ip kutusu. Bu halı içinde kullanılan iplerin içinde bulunduğu kutu.
Şimdi cuma geçecek bakarsan.
Olabilir.
Önemli değil.
Bu kenar örgüsü. Bunu da göster.
Bu da kenar örgüsüymüş. Şu demir çubuklar, aletler ne işe yarıyor? Birbirinizle mi dövüşüyorsunuz?
Bu aletten bundan buraları vuruyoruz.
Evet, anahtarla şeyi vuruyorlarmış.
Bundan yukarı deliği sokuyoruz, bunu açıyoruz.
Anam kızdı sayın seyirciler.
Ya tanısan canım herkese ha sen de.
Anam kızdı. Hem bana kızdı hem bana. Ben cumaya geç kalacağım diye kızdı. Mana da halı dokunuyor diye kızdı.
Yolda buluversin.
O yabani diye.
Kendini bir anda duvarda.
Bu radyo Hitachi, Japon malı. Yıllardır kullanıyoruz. Eskimedi. Eskise de hala işlevini sürdürüyor, Allah razı olsun. Bu da halının ve halıcının vazgeçilmezlerinden biri daha. Çay. Çay, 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 çay. Çaykur turistik çayı. Bugünlük bu çekimi gerçekleştirdik şimdilik.